Arkadaşlar merhaba. Hemen Özkanların girişindeki üst geçitlerin oradayım, viyadüklerin oradayım. Çamdibi tarafına doğru yürüyorum arkadaşlar. Çamdibi'ne gitmeyeceğim de Sanayi metrosuna doğru gitmek istiyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Buralar hep iş merkezi arkadaşlar. Biraz ileride devlet su işleri falan var bu apartmanların arka taraflarında. TEDAŞ falan var. Yani onların isimleri hep farklı farklı. Türk Elektrik Kurumu falan. Kısaca TEDAŞ diyorum artık. Şöyle bir yürüyelim bakalım arkadaşlar. Buralarda bomboş ha. Hiç kimse yok. Bir yerlerden üst geçit olması gerekli. Sanayi metrosuna gitmek için. Şuralardan birilerine sorayım arkadaşlar. Karşıda bir üst geçit var. Belki de orasıdır. Orada evet bir üst geçit var. Millet de diyecek nereden düştü bu buralara. Kimse yok arkadaşlar. Hep inşaat yapılmış. Hoşt, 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 hoşt. Yabancı gördü. Hoşt.
Bence gördü. Demek orayı koruyor. Sahiplenmiş orayı. Metro gidiyor arkadaşlar. Demek orası sanayi metro girişi. Demek ben geriden gelmişim arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi apartmanları? Hep bunlar yeni yapıldı. Kim bilir kaç milyondur. Hep eski para olarak aklıma geliyor. Eskiden evler trilyondu, şimdi milyon. Tekrar ben şuradan arkadaşlar karıştırmışım. Biraz ilerideymiş sanayi metro. Önce sağ yap dediler. 4 yol, 4 yol neresi? Yine o köpeğin oralara mı gideceğiz acaba? Yani raylar şu ileride de 4 yol neresi acaba? Ben bayağı gelmişim galiba. Köpeğin yanından geçmeyelim mi? Köpekler şimdi burada vahşidir. Koruyor orayı. Neyse, hava biraz sıcak diye yatmış. Şu ileride herhalde 4 yol. Biraz önce ev bakmaya gelenler vardı arkadaşlar. Demek ki insanlar artık buralara yerleşiyor. Çok sıkışık. Her yer. Semtler çok sıkışık.
Şu ileride galiba arkadaşlar. Dört yol. Ben oradan gelmiştim zaten. Yeri bilmeyince. Biraz ağzımın uyuşukluğu gitmeye başladı arkadaşlar. Ağzım uyuşuk aslında. Bugün diş çektirmeye gitmiştim. Aslında bende hata. Kaç yıldır, belki 8-10 yıldır o diş kırık öyle. Doktorlara gitmesini sevmiyorum arkadaşlar. Diş doktoru da olsa, normal doktor da olsa. Pardon, metro nerede acaba?
Devam edin dümdüz. Birinci sokaktan ikinci sokakta sola dönün, karşınıza çıkar hemen.
Ha, evet. Tamam, sağ olun, teşekkürler. Ben tam tersi istikamete gitmişim arkadaşlar. Bayağı da uzaklaşmışım. Bölge metroya gidecekmişim neredeyse. Birinci sokak değil. Buraları da görmüş olduk arkadaşlar. Yani İzmir'de böyle yerler var. Buralara her zaman gelip de ya şurada da ne varmış diye bakmazsınız. Ben de bakmam açıkçası.
Zaten genel itibarıyla ne olduğunu biliyoruz da bir de buraların tamamıyla yapılaştıktan sonraki halini başka bir arkadaş belki çeker, belki ben çekerim. Ama buralar 3-4 sene bu şekilde gider. Buraların tam yapılaşması 8-10 sene alır. Şuradan yine birisine sorayım arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda bayağı bir hummalı çalışmalar var. Buralar eskiden hep iş merkeziydi arkadaşlar. Hala kalanlar var. Görüyorsunuz bak binalar çok kötü. Onlar hep yıkılıp bu şekilde. Ama şu bina çok kötü. Ne bu böyle ya? Merak ettim. Neymiş orası? Ne ev yemekleri? Neymiş? Grand Moto Servismiş. Hiç güzel bir bina değil. Metroya geldim arkadaşlar. Bu metroyu kullanıp burada inip Ankara Caddesi'ni geçtikten sonra Ahbapların yanına gidiyordum Özkanlara. O yüzden daha önceden kullanmıştım var ama onların evinin oradan dümdüz çıkınca metroya geliyordum. Şimdi o evler hep yıkılmış. Şimdi geldik sanayi metrosuna. Her yerden de araba çıkıyor arkadaşlar. Dikkat etmek gerekiyor. Ha. Nereden giriş ki? Buradan çıkayım da bu taraftan giriş yok. Karşıya geçip tekrar ileriye gideceğim arkadaşlar.
Buradan giriş vermemişler. Kapalı giriş. İkinci oto sanayi sitesi varmış arkadaşlar ileride. Burası ağaçlıklı yol arkadaşlar. Böyle Bornova'ya kadar gidiyor bu yol. Çok meşhurdur bu yol. Bir ara kaldırmak istediler. Çevreciler izin vermedi. Yani her yere bina dikiyorlar. Ağaç olmadan o insanlar nasıl nefes alacak? Arkadaşlar geldim, metroyu kaçırdım. Bizim oraya giden metroyu. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi dolu, huzur dolu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.